Pick-up alıyorsanız güçlü olmanız lazım. ÖTV miktarlarının düşüklüğü sayesinde pick-up modelleri ülkemizde gün geçtikçe daha da popüler hale geliyor. Öncelikle düşündüğünüzde aklımıza Japon ve Avrupalı üreticiler gelse de pick-up'ın asıl cenneti olan Amerika'nın da Türkiye'de temsilcisi bulunuyor. Bu temsilcilerden bir tanesi de Ford Ranger ve elimizde gördüğünüz gibi Ford Ranger'ın en güçlü, en lüks ve en turuncu modeli var. Bakalım bu araç ne kadar başarılı. 2015 yılında gördüğü makyajla daha heybetli bir görünüm kazanan Ranger'ın Wildtrak donanımı kendisine özel detaylara sahip. Bunların başında turuncu gövde rengi gelirken siyah renkli ön panjur, yan süslemeler, kapı kolları, yan aynalar, kasa üstü kemer ve arka tampon da araca özel. 18 inç çaplı ve 6 bijonlu jantlara ve tavan raylarına sahip olan Ranger Wildtrak'in yan bölümünde donanımını ve 4 tekerlekten çekişli olduğunu belli eden detaylar bulunurken motor hacmi ve şanzımanın kaç kademeli olduğu da burada yazıyor. Ön tampon altında yer alan açık renkli koruma bölümü yan basamaklarla uyumlu bir tasarım detayı haline getirilmiş. Aracınız pick-up olduğunda bagaj hacmi de pek sorun olmuyor açıkçası. Sorun olan şey ise kasa kapağının ağırlığı. Evet, Ford bazı rakiplerinde olduğu gibi yaylı bir sisteme yer vermemiş kasa kapağında. Dolayısıyla biraz zor açıp kapaması. Kasanın içine geldiğimizde ise uzunluğu ve derinliği gayet başarılı. Genişliği ise araç çok geniş olmadığı için çok çok iyi değil ama yine de yeterli tabii ki. Kasanın içinde kanca karşılıkları ve ekstra kancalar ve başka şeyler takmanız için raylar bulunuyor. Bir de benim en çok hoşuma giden opsiyon üstündeki bagaj kapağı. Bagaj kapağımız bir panjur gibi. İstediğiniz zaman açabiliyorsunuz, kapayabiliyorsunuz, ortadan kaldırabiliyorsunuz. Ayrıca bagajın içine, kasanın içine koyduklarınızı dışarıdan koruyor. Görünmesini de engelliyor. Ayrıca kullanmak istemediğinizde şu şekilde, bakalım yapabilecek miyim? Evet.
İtip ortadan kaldırabiliyorsunuz. Ayrıca aracı da şıklaştırıyor bence. Yalnız bu güzel donanımın bir problemi var. Dün gece fark ettim. Neden gece fark ettim derseniz ışıkla ilgili. Kasanın aydınlatması var. Aydınlatmayı nereye koymuş Ford? Çoğu pick-up'ta olduğu gibi kabinin hemen arkasına yukarıya koymuş. Gayet güçlü bir aydınlatma. Ama panjurun toplandığı yer bu aydınlatmayı kesiyor. Dolayısıyla kasanın içini geceliğin görmenizi biraz engelliyor. Ya da şöyle yapayım. Pick-up alıyorsanız güçlü olmanız lazım. Hem ön hem de arka kapılarda makul hacimlerde cepler sunan aracın orta konsolu altında yer alan derin göz içerisinde bir çift USB girişi ve SD kart yuvası bulunuyor. Bardaklıkların arkasında yer alan kol dayanağı altında iki farklı göz yer alırken alttaki göz yeterince derin ve havalandırmaya sahip. Araç boyutlarına göre ortalamalarda olan torpido gözünün haricinde gözlük kapıda sunulmuş olması olumlu. Arka bölümde bardaklıklar katlanabilir kol dayanağının önüne eklenirken ön koltuk sırtlıklarında cepler mevcut. Önde 2, arkada da bir 12 volt soket sunan Ranger Wildtrak, arkada bir de 230 volt sokete sahip. Arka koltuk sırtlıklarının arkası ve oturaklarının altında gizli gözler olması da hoş dokunuşlar. Ön bölümde 1.77 boyumla rahat ettiğim Ranger'da bol baş mesafesi sunulmuş. Direksiyon simidi sadece yükseklik ayarlı olan ısıtmalı ön koltukları aynı zamanda rahat. Üstelik sürücü tarafı elektrik ayarlı. Arka koltukları da bir pick-up için makul diz ve baş mesafesi sunabilen aracın tabanı da çok yukarıda olmadığından ayaklar aşağıya doğru salınabiliyor. Bu bölümde özel havalandırma çıkışları olmasa da katlanabilir kol dayanağı konforu arttırmış. Ranger Wildtrak'in dış mekanını beğeniyorsanız bir de içine göz atmanızı öneririm. Zira burası şimdiye kadar test ettiğimiz pick-up'lar arasında bir binek otomobile en yakın olan. Bu arada Wildtrak'in üstünü çizmek istiyorum. Çünkü diğer Ranger modellerinde yine biraz daha basit bir iç mekan kullanılmış. Wildtrak'e özel detaylar arasında parçalı deri koltukların içerisinde sunulan turuncu detaylar var dış mekanda olduğu gibi. Burası ilginç şekilde çok karanlık değil. Evet, tavan ve ön konsolun üstü siyah renkli ama aşağıya doğru açılan gri tonları hakim ve trim parçaları da başarılı seçilmiş bence. Güçlü görünen bir direksiyon simidimiz var önümüzde. Onun arkasında yine Ford'un otomobil modellerinden alınan ve çoğu dijital olan bir gösterge paneli var. Test ettiğimiz pick-up modelleri arasında en büyük dokunmatik ekrana bu araç sahip. Çok rahat edebileceğiniz koltuklara sahip. Bir de kalite tabii ki. Kalite önemli. Bakıyoruz.
Parça kalitesi, yani birleştirme kalitesi başarılı ama malzeme kalitesi diğer pick-up'larda olduğu gibi birazcık sert olduğundan çok iyi diyemeyeceğim. Ama tabii ki ortalamaları tutturuyor. Yalnız büyük bir artısı var Wildtrak'in. O da konsolun üst kısmı. Deri görünümlü yumuşak bir kaplamaya sahip. Bu da pick-up'larda bir ilk şimdiye kadar test ettiklerimiz arasında. Ayrıca yine Wildtrak detaylarından birkaçını saymamız gerekirse turuncu dikiş ipliklerini sayabiliriz. Konsolun üst kısmında, direksiyon simidinde, vites kolunda, kol dayanağında ve el freni kolunda yine böyle turuncu detaylar kullanılmış. Bence Ford dört dörtlük bir iş çıkarmış iç mekan konusunda. Ranger'ın Wildtrak paketi zengin bir donanıma sahip. 18 inç çaplı jantlar, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, tavan rayları, çift bölgeli klima, parçalı deri koltuklar, ısıtmalı ön koltuklar, yağmur ve far sensörleri, uzun far asistanı, elektrokrom iç ayna, adaptif hız sabitleme ve sınırlandırma, çekiş sistemi seçim düğmesi, arka diferansiyel kilidi, yokuş iniş yardımcısı, ön yan perde ve sürücü diz hava yastığı ile birlikte şeritte kalma asistanı da standart olarak sunuluyor. Aracımızın tek opsiyonel donanımı ise sürgülü bagaj kapağıydı. 8 inç büyüklüğünde bir dokunmatik ekran sunan Sync 3 arayüzü yüklü bilgi eğlence sisteminin bazı fonksiyonları altta yer alan fiziksel düğmelerden de kontrol edilebiliyor. Ekranın hassasiyeti ise daha iyi olabilirdi. Bazı durumlarda parmağın algılanamaması ve küçük kalan dokunmatik düğmeler sorun yaratabiliyor. Apple CarPlay ve Android Auto'nun sunulmaması da biraz üzücü. Geri görüş kamerasından pusulaya, ses sisteminden farklı renk ve şiddette sunulan ambiyans ışıklarına kadar hemen her fonksiyonu dokunmatik ekran üzerinden kumanda edilebildiğini de belirtmem gerek. Çok hızlı olmasa da kaliteli bir navigasyon sistemine sahip olan sistemde bu donanım haritayı farklı açılardan gösterme ve komutları yanda ayrı bir şekilde sunma gibi özelliklere de sahip. 6 hoparlörlü ses sisteminin ise performansı bir pick-up için yeterli. Bu arada çoğu dijital olan gösterge panelinin bir tarafında bilgi eğlence sistemi bilgileri görülebilirken diğer tarafta devir göstergesi, yol bilgisayarı, sürücü destek sistemleri ve araç ayarları gibi menüler bulmak mümkün. Evet, birçoğunuza sürpriz olmayacağı gibi Ranger Wildtrak büyük bir araç. Dolayısıyla şehir içinde daracık duracık sokaklarda dolanması biraz zor. Park yeri bulmak boyundan ötürü biraz zor. Ama bulduğunuzda ön ve arka park sensörleriyle beraber geri görüş kamerası da bulunduğu için bu park yerine kolayca girebilirsiniz. Artı zaten altı da yüksek. Sağa sola böyle çayıra çimene bırakabilirsiniz. Öyle bir avantajı da var. Ön ve arkasında boş kör noktalar var. Hemen önünde ve hemen arkasında. Bunlar dediğim gibi sensörlerle çözülmüş. Sağ sol aynalarımız kocamanlar. Ayrıca bütün sütunlar diğer pick-up'larda da olduğu gibi dar. Çevresel görüşünüz gayet güzel. Rakiplerinde ön ve yanlarda kamera sunanlar da var ama Ford bu donanımı sunmamış Wildtrak'te.
Süspansiyon sistemi ilginç şekilde epey sert ama ortalama bir konfor seviyesi sağlayabiliyor araç. Küçük jantlar ve geniş lastik yanakları sayesinde sağlayabiliyor. Konforu sağlayamadığı bir nokta ise motor gürültüsü. Eskiden transitlerin en güçlülerinde kullanılan düz 5 silindirli ünite kullanılıyor bu araçta. Dolayısıyla eskiden transitleri çıkardığı gibi sesler çıkarıyor. Biraz gürültülü. Onun dışında lastik gürültüsünü içeriye hiç almıyor diyebilirim. Zaten arka aks biliyorsunuz kasanın altında. Kasada kabinle bağımsız. Dolayısıyla oradan hiçbir ses alamıyorsunuz zaten. Önden de pek ses aldığınız söylenemez. Rüzgar gürültüsünü ise diğer pick-up'lardaki gibi ortalama izole etmiş Ford. Direksiyon sistemi bana birazcık yumuşak geldi. Tabi arazi sürüşleri yapacaksanız bu gayet başarılı. Süratiniz arttıkça sertleşiyor ama ben biraz daha sertleşmesini tercih ederdim. Biraz da hissiz geldi bana. Şanzımanın geçişleri gerçekten hissedilmiyor ama yani tork konvertörü lock-up'ı biraz geç yapıyor. Bu ne demek oluyor? Böyle yavaş bir süratle seyrederken böyle gaza bastığınızda hani önce bir motor devirleniyor. Ondan sonra yavaş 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 hızlanmaya başlıyorsunuz. Biraz daha basmaya, biraz daha basmaya çalışıyorsunuz. En sonunda birdenbire atlıyor araç. Adeta bir CVT gibi cevap veriyor gaz pedalına. Bu çok hoşuma gitmedi açıkçası benim. Daha modern şanzımanlar var rakiplerinde, 7 ileri, 8 ileri gibi. Ama konfor seviyesi genelde iyi bir araç. Koltukları zaten benim çok hoşuma gitti. Yan destekleri çok başarılı. Ayrıca ısıtmaları da olması beni çok mutlu etti. Özellikle bu soğuk kış gününde. Kaputumuzun altında 3.2 litre hacimli bir motor var. Dolayısıyla performansımız harikadır diye düşünüyorsunuz. Ama bence yanılıyorsunuz. Neden? Motor hacmi büyük olsa da ürettiği güç ve tork bakımından öyle ahım şahım veriler sunmuyor. Artı ağırlığımız çok yüksek. Artı 6 ileri vitesli tam otomatik şanzımanımız birazcık yavaş kalıyor. Evet, sadece vites kolundan kumanda edebildiğiniz manuel modu da bulunuyor. Fakat maalesef o modda bile birazcık yavaş kaldığını, ağır kaldığını söyleyebilirim sizlere. Bu beni birazcık üzüyor açıkçası. Aracın süspansiyon sistemi sert. Dolayısıyla güzel yol tutuyor hakikaten. İyi de ayarlanmış. Özellikle arka aks en sofistikelerden bir tanesi değil bu segmentteki ama güzel yol tutuyor gerçekten. Fren sistemi de keza çok güzel ayarlayabiliyorsunuz. Fren pedalında hiçbir boşluk yok ve az bastığınızda az tutuyor, çok bastığınızda çok tutuyor. Tam böyle Japonlarla Almanların bir kırması bence bu fren sistemi. Onun için üzülüyorum yani. Performanslı bir motorla ve şanzımanla çok güzel şeyler yapılabilir bu araçta. Direksiyon sistemi yine aynı şekilde biraz yumuşak ve hissiz kalıyor bu sportif kullanımlar için. Ne için uygun? Bence arazi kullanımı için gayet uygun bu direksiyon sistemi. Arazi kullanımına nasıl geçiyorsunuz?
Vites kolunun yanındaki butondan 2 çekerden 4 çekere getiriyorsunuz aracı ya da çok ciddi arazi sürücü yapacaksanız eğer takviyeyi de getirebilirsiniz. Artı arka diferansiyel kilidi ve yokuş iniş asistanlarınız da var. Dolayısıyla epey bir donanım sunuyor size Ford arazi sürüşleri için. Yalnız çekişli bir problemi olmasa da boyutları nedeniyle bazı problemler olabiliyor. Yaklaşma ve uzaklaşma açıları ortalamalarda. Yerden yüksekliği epey iyi ki buna ihtiyacı da var. Neden var? Aks mesafesi en uzunlardan bir tanesi. Hatta Türkiye'de satılan pick-up'lar arasında yanılmıyorsam en uzunu. Dolayısıyla askıda kalmaya meyilli. Askı açıları biraz küçük. O nedenle yüksek olması olumlu. Yüksek olması bir de nerede yarıyor size? Su geçişlerinde yarıyor. Gerçi daha iyi su geçiş yüksekliği olan araçlar var. Ama bu araçta da hiç fena sayılmaz. Ağırlığı 2.2 tonun üzerinde olan bir pick-up'ın 3.2 litre hacimli 5 silindirli dizel motor ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle birleşimi tabii ki mucizeler yaratmıyor. Bununla birlikte rakipleri arasında bu güç seviyesinde daha az yakıt tüketenler de mevcut. 2.2 litre hacimli motor, manuel şanzıman ve arkadan itiş sistemiyle fiyatı 112.835 liradan başlayan Ranger'ın en düşük fiyatlı 4 çeker versiyonu 122.700 liraya alınabilirken yine en düşük fiyatlı otomatik şanzımanlı modeller 120.345 liraya sizin olabilir. Sadece 3.2 litre hacimli motor, otomatik şanzıman ve 4 tekerlekten çekişli olarak sunulan Wildtrak paketi ise 167.040 lira karşılığında alınabiliyor. Bu fiyatların tamamının kampanyalı olduğunu da hatırlatalım. Böyle bir araç almak istiyorsanız boyutlar zaten sizin için sorun olmasa gerek. Onun dışında en büyük problem motorla ilgili. Evet, transitten alınma motor biraz gürültülü, biraz da fazla yakıyor. Ayrıca 3.2 litre hacimli ki biliyorsunuz ülkemizde ÖTV'nin ardından bir de MTV biniyor araçlar üzerine ve bu aracın MTV'si otomobil sınıfında. Dolayısıyla inanılmaz seviyelere çıkıyor. Birçok işi segmenti ortalamalarından iyi yapabilen Ranger Wildtrak, şık bir tasarım ve lüks bir donanımı bir pick-up'ın işlevselliğiyle birleştirmek isteyenlerin aracı. Üstelik fiyatı da sunduğu özelliklere göre hiç de fena sayılmaz. Gerçekten güzel bir iç mekan yapmış. Yapmış olmadı ama. Yapabilen Focus diyeceğim ya, ne Focus'u?
Yapıştır hocam.
Yapıştırayım.
Yeah, çok güzel. Oğlum millet <laughs> evi lan. <laughs> Adam işte tam o an kapıdan çıkıyor.
Gemi.
Aynen.